Bugün bakıyorum da maçın ilk yarısını çok net domine ettiler. Elbette ki Bruno Peres'in kırmızı kartını bir daha söyleyelim. Devre arasında söyledik. Eğer es geçmeseydi Fırat Aydınus bugün başka bir hikaye de olabilir, olabilirdi maçın içerisinde. Ama Trabzonspor kadar şampiyonluk adayları arasında oyunu rakip sahada oynamayı başaracak kadar oyunu iki yönlü ve doğru oynayan başka bir kulüp olduğunu düşünmüyorum. Bir ara %82'ye 18'de topla oynamalı. Mesele uğradan. şu top rakibe geçtiği zaman birkaç saniye içerisinde tekrar aldılar. Aldılar kullandılar Aldılar hücum organizasyonu konusunda Vakayeme ilk yarı çok çok iyi bir iş çıkardı İkinci yarı biraz e, temposu düştü Biraz daha kontrollü oyuna geçince etkisi azaldı ama Yine vakayeme üzerinden de çok geldi Trabzonspor Bu pas sayısı arttı Trabzonspor'un farkında mısın son haftalarda O biraz vakayeme özür diliyorum Hamşik'in savunma önünde oynamaya başlamasıyla alakalı Beşiktaş'ta piyan için yaptığını Trabzonspor'da Hamşik yapmaya çalışıyor Ama Trabzonspor elbette Sistemini daha çok oturtmuş bir takım Beşiktaş gibi dağınık değiller Bir de belli bir sekansta e, maçın ilk 15 dakikalık ya da 10 dakikalık başlangıçlarında Rakibin e, biraz e, kendi yarı sahasına gelmesine izin veriyordu Oynamasına müsaade evet. edelim diyor Evet. Sonra ilk 10 dakikadan Bundan sonra yavaş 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 yavaş, vites arttırıyordu Bu sefer biraz daha baskın hı hı. başladı maça yani Şu bir gerçek Anadolu Kuyupeli oynanan maçlarda Kazanmanın en önemli ayrıntısı ilk goldür İlk golü çabuk bulursan oyun genişler Daha çok alan bulursun Biraz da rakip toplu oynadığı zaman daha kolay bozarsa Ama Malatya Spor, golden sonra bile çok öyle beşli savunma, dar alan, kendi sahasında kapanarak oynamaktan vazgeçmedi. Vazgeçmeyince oyunda biraz keyifsiz bir oyun gibi oldu. Çünkü Trabzonspor maç 1-0 iken çok risk alıp 6-7 oyuncu ile birden aynı anda gitmeyi düşünmedi. Doğrusu da bu futbolda zaten maç 1-0. O yüzden de maçın ikinci yarısı daha keyifsiz ama ilk yarısında e, golü bulmuş olmasına rağmen coşkulu oyunu var Trabzonspor'un etkili oyunu var. Hücum organizasyonu var, pas trafiği var, top rakibe geçtiği zaman çabuk basıp alması var. Futbolun doğruları yine Trabzonspor'dan yana.